Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi adede ma ahata bihi ilmuk ve ahsahu kitabuk ve şehidet bihi melaiketuk salaten daimeten tedumu bidevami mülkillah. Allahümme inni es'eluke bi esmaikel izam ma alimtu minha ve ma lem a'lem ve bil esma'illeti semmeyte biha nefsek ma alimtu minha ve ma lem a'lem en tusalli ala seyyidina Muhammedin abdike ve nebiyyike ve resulik adede ma halakte min kable en tekûne semâ'u mebniyye vel ardu methiyye vel cibalu mursiyye vel uyunu munfedire vel enharu munhemire ve'ş-şemsu müşrika vel kameru mudi'an vel kevâkibu müstenireten vel biharu mucriye vel eşcaru müsmire. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin adede ilmik ve salli ala seyyidina Muhammedin adede hilmik ve salli ala seyyidina Muhammedin adede kelimatik ve salli ala seyyidina Muhammedin adede ni'metik ve salli ala seyyidina Muhammedin adede fadlik ve salli ala seyyidina Muhammedin adede cudik ve salli ala seyyidina Muhammedin adede semavatik ve salli ala seyyidina Muhammedin adede ardık ve salli ala seyyidina Muhammedin adede ma halakte fi seb'i semavatike min melaiketik ve salli ala seyyidina Muhammedin adede ma halakte fi ardık minel cinni vel insi ve gayrihima minel vahşi ve tayri ve gayrihima. Ve salli ala seyyidina Muhammedin adede ma cera bihil kalem fi ilmil gaybik ve ma yecri bihi ila yevmil kıyame. Ve salli ala seyyidina Muhammedin adedel katr vel matar ve salli ala seyyidina Muhammedin adede men yahmeduk ve yeşkuruk ve yuhelliluk ve yumecciduk ve yeşhedü enneke entellah ve salli ala seyyidina Muhammedin adede ma salleyte aleyhi ente ve melâiketuk ve salli ala seyyidina Muhammedin adede men salla aleyh min halkik. Erkam Radyomuzun muhterem dinleyenleri, Erkam T V'mizin aziz izleyicileri, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim.
Kadı İyaz Rahmetullah'ın asırlardır okunan Eşşifa bi Tarifi Hukukil Mustafa kısa adıyla Şifâ-i Şerîf tercüme ve şerhinden bu programımızda okumalar yapıyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mucizeleri bahsinde özellikle Hazret uzun bir bölüm ayırmış Kur'ân-ı Kerim'le ilgili. Evet, Efendimizin bütün çağlara yansıyan, bütün çağlar boyunca devam eden en büyük mucizesi Kur'ân-ı Kerim. Ve Kur'ân-ı Kerim'in mucize oluşuyla ilgili de Kadı İyaz'ın rahmetullahi aleyh farklı beyanları, farklı açıklamaları var. Bugün Kur'ân-ı Kerîm'in Kâfirlere Meydan Okuması başlığını taşıyan bölümden başlamış olacağız. Kur'ân-ı Kerim'in icazını şüpheye yer bırakmayacak derecede açık bir şekilde ortaya koymuştur daha önce zikredilen konular. Kur'ân-ı Kerim'in mucize oluşunu gösteren daha başka ayetler de vardır. Nitekim Allah Teala bazı kimselere bazı şeyleri kesinlikle yapamayacaklarını belirtmiş, onlar da bunu yapamamışlardır. Mesela Yahudilere yönelik şu ayet böyledir. Onlara şöyle de, eğer ahiret yurdu başkalarına değil de Allah katında sadece size aitse, siz de bu inancınızda samimiyseniz hemen ölümü isteyin de görelim. Fakat onlar daha önce işledikleri günahlar yüzünden hiçbir zaman ölümü isteyemezler. Allah ise o zalimleri çok iyi bilir. Bakara suresinin doksan dört ve doksan beşinci ayeti kerimeleri. Arap dili ve edebiyatı alimi Ebu İshak Ez-Zeccac da şöyle demiştir. Bu ayet Resulullah Efendimizin peygamberliğini en açık, en belirgin bir şekilde ortaya koymaktadır. Çünkü Allah Teala ölümü isteyin buyurmuş, onlara bunu kesinlikle istemeyeceklerini bildirmiş, onlardan da bir kişi bile ölümü istememiştir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Canımı kudret eliyle tutan Allah'a yemin ederim ki, eğer onlardan biri ölümü isteseydi, olduğu yerde canı çıkardı. Ama ona cesaret edemediler. Bu hadis Müsned'de de şu ifadeyle geçmektedir. Eğer Yahudiler ölmeyi isteseydi, ölür ve cehennemdeki yerlerini görürlerdi.
Bu hadisin baş tarafı da şöyle. Abdullah İbni Abbas diyor ki, Ebu Cehil Peygamber Efendimiz için eğer onu Kabe'nin yanında namaz kılarken görürsem yanına varıp boynunu ayağımla basacağım demişti. Bunu duyan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Eğer öyle bir şey yapmaya kalksaydı melekler herkesin gözü önünde onu apar topar yakalardı. Allah Teala Resulünün doğruluğunu ortaya çıkarmak, ona gelen vahyin hak olduğunu göstermek için Yahudilerin kalplerine ölüm korkusunu koydu. İşte bundan dolayı onlardan biri çıkıp da ölümü istemeye cesaret edemedi. Halbuki onlar ellerinden gelse Resulullah'ı yalanlamak için neler vermezlerdi. Fakat Allah dilediğini yapandır. Onlar ölümü temenni etmeyince Resulullah'ın mucizesi ortaya çıktı, peygamber olduğu da kesinlik kazandı. Maliki fakihi ve hadis alimi Ebu Muhammed el-Asili der ki, Resul-i Ekrem Efendimizin Yahudilere eğer ahiret yurdu başkalarına değil de Allah katında sadece size aitse, siz de bu inancınızda samimiyseniz hemen ölümü isteyin de görelim ayetiyle meydan okuduğu günden beri Yahudilerden bir topluluğun veya bir tek kişinin ölümü temenni etmemesi onların ilginç işlerinden biridir. Yahudilerden hiçbiri ölümü temenni edip de evet diye buna olumlu cevap veremiyor. Mübahele ayeti, yani kim haksızsa Allah ona lanet etsin diye karşılıklı olarak birbirini lanet etme meselesi tıpkı bunun gibi ölümden korkup çekinmenin başka bir örneğidir. Hani Necranlı psikoposlar Resul-i Ekrem'e elçi olarak gelmiş, kendi dinlerinin hak olduğunu ileri sürerek İslamiyet'i kabul etmek istememiş. Allah Teala da onlara şu ifadelerle mübaheleye çağırmış veya şu ifadelerle mübahele ayetini indirmiş. Yani gelin konuşalım, hangimiz yalancıysak Allah ona lanet etsin diye bir ahde girelim. Evet, buna da onlar cesaret edemediler. Sana gerçek bir bilgi geldikten sonra kim seninle bu konuda münakaşa ederse onlara de ki, gelin çocuklarımızı ve çocuklarınızı, kadınlarımızı ve kadınlarınızı, nefislerimizi ve nefislerinizi çağırıp bir araya getirelim. Sonra da Allah'ın laneti yalancılar üzerine olsun diye dua edelim.
Allah Teala Habibine böyle buyurdu, böyle söyleyin dedi. Allah da bu ayeti kerimeyi indirdi. Fakat onlardan hiçbiri buna cesaret edemedi. Bunun üzerine Necran Hristiyanları lanetleşmekten vazgeçip cizye vermeye razı oldular. Şöyle ki Necranların Akib adlı ileri gelen adamları onlara şunu söyledi. Onun peygamber olduğunu siz de anlamış bulunuyorsunuz. Şayet bir peygamber bir kavimle lanetleşirse o kavmin büyük küçük bütün fertleri helak olup gider. Onun için sakın onunla böyle bir şeye girmeyin. Cizyeyi verin ve kendinizi kurtarın demişti. Şu ayet de mübahele ayeti gibi bir meydan okumadır. Eğer kulumuz Muhammed'e indirdiğimiz Kur'an'ın Allah sözü olduğunda kuşkunuz varsa, onun bir suresinin benzerini de siz getirin. Hatta Allah'tan başka güvendiğiniz ne kadar yardımcınız varsa onları da çağırın. Evet, iddianızda samimiyseniz bunu yapın. Bunu yapamazsanız ki hiçbir zaman yapamayacaksınız. Allah Teala Kur'ân-ı Kerîm'in bir benzerini ileride de ortaya koyamayacaklarını söylemiş ve nitekim ortaya koyamamışlardır. Esasen bu ayet-i kerimeyi Kur'an'ın geleceğe yönelik mucizeler bahsinde vermek daha da uygundur aslında. Fakat burada müşriklerin Kur'an'ın benzerini ortaya koymaktan aciz olmalarından söz edildiği için de bu ayet-i kerime buraya alınmış oldu. Yine Kur'an'ı duyanların şaşırtıp gönülleri etkilemesi. Kur'an-ı Kerim'in icazından, yani mucize olduğunu gösteren yönlerinden biri de yüceliği ve gönülleri etkilemesi sebebiyle dinleyenlerin kalplerinde bir korku ve huşu meydana getirmesidir. Kur'an-ı Kerim'in bu etkisi onu yalanlayan inkarcılar üzerinde daha fazladır. Nitekim Allah Teala'nın da buyurduğu gibi inkarcılar Kur'an-ı Kerim'den hoşlanmadıkları için onu dinlemeye tahammül edemez, kalpleri nefretle dolar, bir an önce tilavetinin sona ermesini isterlerdi. İşte bundan dolayı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kur'an'ı okumak ve ezberlemek onu sevmeyenlere pek zordur. Evet, Kur'an'ı okumak ve ezberlemek onu sevmeyenlere pek zordur. Kur'an, hak ile batılı birbirinden ayıran bir hakemdir. Mümin ise kalbi Kur'an'a meylettiği, onun Allah kelamı olduğuna inandığı için Kur'an-ı Kerim'i okudukça ona karşı gönlünde bir ürperti, saygıyla karışık bir korku hisseder.
Kur'ân-ı Kerim'e daha fazla yönelir. İçinde bir sevinç ve huzur duyar. Nitekim Allah Teala şöyle buyurmuştur. Tekşa'irru minhu culudul lezine yahşevne rabbehum thumme telinu culuduhum ve kulubuhum ila zikrillah. Rablerinden korkanlar onu, yani Kur'an'ı işittiklerinde onların tenleri ürperir. Sonra hem tenleri hem de kalpleri Allah'ın zikrine karşı yumuşar. Yani azap ve ceza ayetlerini duyunca tenleri ürperir, rahmet ve mağfiret, sevap, müjde ayetlerini duyunca da kalpleri yumuşar demektir. Bir başka ayette de şöyle buyurulmuş. لَوْ أَنْزَلْنَا هَذَا الْقُرْآنَ عَلَى جَبَلٍ لَرَأَيْتَهُ خَاشِعًا مُتَصَدِّعًا مِنْ خَشْيَةِ اللّٰهِ وَتِلْكَ الْاَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ. Şayet biz bu Kur'an'ı bir dağa indirseydik, sen onu, o dağı Allah korkusundan baş eğmiş, parça parça olmuş görürdün. Bu misalleri biz insanlara tefekkür etsinler diye veriyoruz. Bir Hristiyan nasıl etkilendi? Kur'ân-ı Kerîm'in gönüllere böylesine tesir etmesi sadece ona özel bir durumdur. Kur'ân-ı Kerim manasını anlamayan, tefsirini bilmeyenleri de etkiler. Kur'an okuyan birinin yanından geçen bir Hristiyanın önce durup dinlediği, sonra ağlamaya başladığı, niye ağlıyorsun diye sorulduğunda da Kur'an'ın ve onun insanı hayran bırakan sözlerinin ruhumu etkilemesi sebebiyle ağlıyorum dediği de rivayet edilmektedir. Kur'ân-ı Kerîm'in insanı etkileme özelliğini kimileri Müslüman olmadan önce, kimileri de Müslüman olduktan sonra hissetmiş, bir kısmı duyduğu anda ona iman etmiş, bir kısmı da bir türlü inanmamıştır. Cübeyr bin Mut'im'i sarsan ayetler. Bunun bir örneği Ashab-ı Kiram'dan Cübeyr İbni Mut'im'in anlattığı olaydır. Cübeyr diyor ki, ben Müslüman olmadan önce Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi bir akşam namazında Tur suresini okurken dinledim. Yoksa onlar bir yaratan olmadan mı yaratıldılar? Veya kendi kendilerini mi yaratıyorlar? Yoksa gökleri ve yeri onlar mı yarattılar? Aslında onların kesin bir inançları yoktur. Yoksa Rabbinin hazineleri onların yanında mı? Yahut kainata onlar mı hakim oldular? Bu ayetler gelince bir an önce Müslüman olmak için duyduğum heyecan sebebiyle kalbim uça yazdı.
Bir başka rivayete göre Cübeyr, işte o anda iman kalbimde yer etmeye başladı dedi. Yani Kur'ân-ı Kerîm'in o yüksek icazı karşısında Mut'im bu sorular karşısında hemen imanla buluştu. Tabii ki nasibi var. Yine Mekkeli müşriklerden Utbe bin Rebi'a kavminin inançlarına aykırı bir din getirdi diye Resul-i Ekrem'in yanına gelip konuştuğunda Fahri Alem Efendimiz ona şu ayetleri okudu. Hamim. Bu kitap Rahman ve Rahim olan Allah tarafından parça parça indirilmiştir. Bilen bir topluluk için ayetleri ayırıp açıklanmış Arapça bir Kur'an'dır. Hem müjdeleyici hem de uyarıcı olarak indirilmiştir. Fakat çokları ona sırtlarını döndüler. Kulak vermiyorlar. Dediler ki, bizi çağırdığın şeye karşı kalplerimiz örtülü, kulaklarımızda ağırlık, seninle bizim aramızda da bir perde var. Artık ne yapacaksan yap. Biz de yapacağız. De ki, ben de sizin gibi bir beşerim ama bana sizin ilahınızın tek bir ilah olduğu vahyedilmektedir. Ona yönelerek dosdoğru olun. Ondan bağışlanma dileyin. Ortak koşanlarınsa başlarına gelecek var. Onlar zekat vermezler. Ahireti de zaten inkar etmektedirler. İman edip salih ameller yapanlar içinse ardı arkası kesilmeyecek bir mükafat vardır. De ki, siz yedi iki günde yaratanı inkar edip de başkalarını ona denk mi tutuyorsunuz? Oysa o Allah alemlerin Rabbidir. O dört günde yerin üstünde sabit dağlar yarattı. Onu bereketli hale getirdi. Rızık arayanlar için azıklarını ihtiyaca uygun şekilde takdir etti. Bundan başka duman halindeki göğe yöneldi ve hem ona hem de yeryüzüne isteseniz de istemeseniz de gelin buyurdu. İkisi de isteyerek geldik dedi. Onların hepsini yedi gök olarak iki günde yarattı. Her bir göğe görevlerini bildirdi. Dünya semasını da kandillerle süsledik ve koruduk. Bütün bunlar karşı konulmaz kudret sahibi olan, her şeyi gerçek mahiyetiyle bilen Allah Teala'nın takdiridir.
Yüz çevirecek olurlarsa de ki ben sizi Ad ve Semud'un başlarına gelen korkunç azabın benzeri bir azapla uyarmış bulunuyorum. Bu ayetleri dinleyen Utbe, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin ağzını eliyle kapattı. Aramızdaki akrabalık bağı adına Allah aşkına devamını okuma. Neydi? Son okuduğu ayetler, ben sizi Ad ve Semud'un başlarına gelen korkunç azabın benzeri bir azapla uyarmış bulunuyorum. Çünkü ayet böyle gelince Utbe onun bir hakikat olduğuna inandığı için kalbi la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diye tam teslim olmasa da Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği bu ayetlerin Allah'tan geldiğini biliyor. Burada da bir ceza vaat ediliyor. Aman arkası gelmesin ya Muhammed, yeter diyor. Evet. Aramızdaki akrabalık bağı adına Allah aşkına devamını okuma dedi. Çünkü devamını okursan daha büyük bir felaketin gelmesi muhtemel. Bir başka rivayete göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Kur'ân-ı Kerim okurken Utbe yere oturmuş, arkasına dayadığı ellerine yaslanarak Resulullah'ın okuduğu Kur'an-ı Kerim'i dinliyordu. Resulullah Efendimiz secde ayetine gelince kalkıp secde etti. Utbe de ayağa kalktı. Ama ne diyeceğini bilemedi. Dönüp ailesinin yanına gitti, kavminin yanına çıkamadı. Bunun üzerine onlar Utbe'ye geldiler. Utbe evine gelenlerden özür diledi ve şunları söyledi. Vallahi o, yani Muhammed Aleyhisselam bana bir şeyler okudu. Yemin ederim ki bugüne kadar kulaklarım öyle bir söz duymadı. Bunun üzerine ben de ona ne diyeceğimi bilemedim. Ama hidayet nasip olmayınca da bir türlü amentü billah ve melaiketih ve kütübih la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyemiyorlar. Peki edipler neden vazgeçti? Nakledildiğine göre birçok kimse Kur'an-ı Kerim'in belagatına benzer bir söz söylemeye kalktığında saygıyla karışık bir korkuya kapılmış ve bu işten vazgeçmiştir. Yine söylendiğine göre ünlü edip İbnül Mukaffa Kur'an-ı Kerim'in edebi üstünlüğü derecesinde bir eser kaleme almak istemiş ve yazmaya başlamış. Bir çocuğun ve kîle ya ardu bla'i mâik ve ya semâ'u akli'i, ey yer suyunu yut, ey gök suyunu tut ayetini okuduğunu duyunca bundan vazgeçmiş, yazdıklarını imha etmiş ve şöyle demiştir.
Şunu kesin bir dille belirtelim ki hiç kimse Kur'an'ın bir benzerini getiremez. O bir beşer sözü değildir. Halbuki İbnül Mukaffa Arap edebiyatında devrinin en önde gelenlerinden biriydi. Endülüslü şair Yahya bin Hakem el-Gazzal yaşadığı devirde Endülüs'ün en iyi edebiyatçısıydı. Söylendiğine göre Kur'an'ın bir benzerini meydana getirmek istedi. İhlas suresini önüne koydu. Onun gibi edebi değeri yüksek bir sure yazmaya kalkıştı. O zaman vücudumu bir korku ve titreme kapladı diyen şair yaptığına tevbe edip Allah'a yöneldi. Evet, geçmişte Kur'an-ı Kerim'in bir benzerini getirmek cüretinde bulunan nice insanlar bu cüretlerinden vazgeçmişlerdir. Vazgeçmek mecburiyetinde olmuşlardır. Kıyamete kadar da Kur'an-ı Kerim'in bir benzeri getirilemeyecektir. Çünkü Kur'an Allah kelamıdır. Onun benzerini getirmek isteyenlerse netice kuldur. Allah'ın yaptığına kulun bir karşılık vermesi mümkün değildir. Cenab-ı Hak bu büyük mucizenin, bu ilahi mucizenin gerçekten ayet ayet insanlığa duyurulan hakikatlarını doğru anlamaya, onları bir hayat haline getirmeye bizleri muvaffak eylesin aziz dinleyenlerim.